AK Parti Kadın Kolları Teşkilat'ın kadınlarına yapılan hakarete tepki gösterdi. AK Parti Kütahya Kadın Kolları Başkanı Melek Mankan, AK Partili kadınlara yapılan hakaretle ilgili basın açıklaması yaptı.
Partimizin içinde bir fitne ve bölünme vesilesi olacağı ümidiyle sözde bizimle birlikte siyasi hareketin içindeymiş gibi görünen ama aslında kirlenmiş ve dar zihniyetli gazeteci ve sosyal medya fenomenleri karşısında asla susmadık, susmayacağız.
Mankan konuşmasında AK Parti'nin her türlü kadına şiddet ve hakaretin karşısında durduğunu belirtti.
Partimiz cahiliye devirlerine ait kadınlara yönelik her türlü şiddetin, katliamın ve zulmün tavizsiz karşısında durmuştur. Sadece ülkemizin değil, gönül coğrafyamızın tamamında her zaman mazlumların, mağdurların köşesinde sessiz sedasız acılar içinde gözyaşlarını akıtan gönlü kırıkların yanında yer almıştır. Diğer taraftan ise aileyi yıkan, nesilleri kirleten tüm sapkınlıklara, ahlaksızlıklara karşı her türlü mücadeleyi vermiş, vermeye de devam edecektir. Kültürümüz, değerlerimiz, aile bilincimiz ve geçmişten geleceğe aktarılması gereken öğretilerimizle Ak Kadınlar olarak bizler yurdumuzun dört bir köşesinde mücadele etmekteyiz.
Hakarete konu köşe yazısına atıfta bulunan Mankan, hiç kimse kadınlarımızın namusuna dil uzatamaz ifadelerini kullandı.
Ak Kadın Hareketi asla feminist bir hareket değildir. Ak Kadınlar hiçbir zaman da papatya olmamıştır. Ak Kadınlar hiç kimse tarafından AK Partili, AKP'li gibi ayrıştırılamaz. Ak Kadınlar dürüst, ahlaklı ve vatansever insanlardan oluşmaktadır. Hiç kimse ağzımıza dahi alamadığımız o ahlaksız küfürler ile kadınlarımızın namusuna dil uzatamaz.
Mankan köşe yazarı hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulunduklarını da sözlerine ekledi.
Partimizin kadınlarının iffetine ve namusuna yönelik hiçbir hakareti kabul etmemiz mümkün değildir. Bu sebeple AK Parti Genel Merkezimizin partimizin kadınlarına yönelik hakaret, çirkin yakıştırma ve yazıları ile yapmış olduğu saldırıdan dolayı Yeni Akit Gazetesi köşe yazarı Abdurrahman Dilipak aleyhine yargıya başvurmuş olup hukuki takip için dava açılmış bulunmaktadır. Bununla birlikte eş zamanlı olarak Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığımız ve 81 ildeki başkanlarımızla birlikte söz konusu gazeteci hakkında Cumhuriyet Başsavcılıklarına suç duyurusunda bulunduk.